Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünya böyle dörde bölünmüş şekilde. Arkadaşlar burada fakir var. Burada gördüğünüz gibi Miray var. Burada da Kerem Komiser var. Arkadaşlar benim bölge... Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Arkadaşlar sizden ricam şu an videoyu beğenmeniz. Hadi bakalım arkadaşlar, bu videoya 100 like gelir mi? Hadi bakalım hedefleyelim. Ve arkadaşlar abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Eğer abone olursanız arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ekranda kanalda böyle abone olduğu kişilerin ismi her videoda görükülüyor arkadaşlar. Hadi bakalım abone olun ve her videoda böyle abone olduğunuz isimleri görün arkadaşlar. Kendi isminizi de burada görebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım abone olun. Abone olanlara buradan teşekkür ediyorum. Videoya devam edelim. Benim de burası. Bakalım bakalım arkadaşlar, kim bu çizgiye basar ise uyanıyor. Tamam mı birader? Böyle bir şey var.
Birader niye böyle bir şey var ya, anlamıyorum ya. Değişik değişik şeyler getirmişsin buraya birader ya.
Birader hiç öyle ağlayıp zırlama birader. Böyle bir şey var. Bakalım arkadaşlar böyle birbirimizin yerlerini atlayabiliyoruz arkadaşlar. Lakin bu çizgiye bastığımızdan gidiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi her yerde böyle gizli kameralar var arkadaşlar. Onlar herkes kontrol ediyorlar. En iyisi Kerem Komiser arkadaşlar. Şuna bakın vallahi hiç arabası da şey de var, bilgisayarı da var orada var ya, 10 numarasın Kerem Komiser.
Birader hiç şey yapmayın. Ben burada iyiyim vallahi. Yapacak bir şey yok. Önce siz kapaydınız.
Tamam Kerem Komiser ya. Tamam ya. Neyse arkadaşlar şimdi benim en güzel yerim var. Miray yenge de gördüğünüz gibi vallahi şey de var. Mutfakta arkadaşlar takas yapabiliyoruz arkadaşlar. Benim en güzel yöntemim arkadaşlar üst kata çıkış yerim var ve burası çıkamıyorlar. Buradan böyle zıplayabiliyorum arkadaşlar. En güzel yöntemi de bu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar başlamak durumundayız. Sizler de şu an kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar bunları yapın. Şimdi o zaman başlıyoruz birader. Birader sen bana ne verebilirsin? Hadi bakalım takasa başlayalım.
Vallahi birader şöyle bir bakayım ya. Vallahi birader ben sana koltuk vereyim birader. Sen ne vereceksin bana?
Koltuk mu? Birader ne yapayım ben koltuğu diyecektim de arkadaşlar koltuğum yok. Birader ben sana saati vereyim. Ne diyorsun o işe?
Birader o zaman düşünme, saati ne yapayım birader ya. Bende zaten saat var ya.
Vallahi birader orası da benim ama bir tık haberin olsun yani. Onlara bakamazsınız, haberiniz olsunuz.
Ya of ya, tamam birader ya, saat kabul ya.
Tamamdır o zaman. Şu hangisini istiyorsun birader bir koltuğa?
Kediliği istiyorum birader, ver bakayım o kediliği bana.
Tamamdır. Kediliği sana şöyle vereyim arkadaşlar. Tamamdır. Aha. Ya alamıyorum arkadaşlar. Hayır ha aldım. Birader bunu nereye koyayım birader?
Şu duvara as birader, hemen şuradan as bakalım sen şöyle. Oho ben bunu asamıyorum ki birader ya, şöyle. Aman arkadaşlar şöyle koydum birader, işte kendini ayarla ya. Oho birader var ya, sen var ya hep böylesin.
Ya, tamamdır, ben şu koltuğumu satayım ben de ama ben yine alayım şöyle arkadaşlar. Çünkü kırmızı çizgiye değiyor arkadaşlar. Mesela bu fakirin bunu ellemez. Mesela bunu şurayı alamaz arkadaşlar. Ama şuraya alabilir. Ben de bu yüzden arkadaşlar şu koltuğu şuraya koydum. Şuraya da koydum. Şuraya da şöyle koydum arkadaşlar. Şöyle oturalım. Oh be, koltuğumuz da oldu. Tamamdır. Şimdi şuraya da bir tane koysak mı arkadaşlar? Tam şuraya. Tamamdır. Kerem komiser seninle takasa girelim mi?
Girelim birader, bende bir tane bak salıngaç var, sende ne var?
Vallahi sen de böyle hiç böyle Şey yok, bu şeyden yok birader, bak çekmece yok. Vallahi lazım olur sana ha.
Doğru dedin, tamamdır, al salıngacı şöyle. Alamıyorum ama ya. Şöyle şöyle almaya çalışayım, şöyle alamıyorum Kerem komiser, ver valla. Tamamdır.
Ya şöyle aldım Kerem komiser ben. Ben de bunu arkadaşlar şuraya mı assam, nereye assam? Tam şuraya astım. Şöyle oley be, Allah var ya 10 numarayı arkadaşlar. Ben buradan var ya şu camı kırsam ne olur ya? Birader fakirin evi ama bir söyleyeyim. Birader ben şu camı kırıp çıksam ne olur?
Yok birader ya, öyle bir şey yok birader, hayır vallahi ben karışmam.
Of birader tamam ya, tamam ya. Neyse arkadaşlar biz de artık şöyle bir üst katı yavaş yavaş çıkalım. Bunlar kendi arasında bir takas yapsın. Benim burada çok şeyim var bakalım arkadaşlar. Hop şöyle atladım kırmızı çizgiye değmeden. Tamamdır. Şu ne arkadaşlar, yok burada da bir şey yok. Şöyle hop şunu atalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki yatağı var ya fakire satarım ben şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Gidelim fakire satalım. Hop şöyle tamamdır. Hop şöyle tamamdır. Allah değmeyelim arkadaşlar. Sıkıntı ha bu arada, tamamdır. Birader bak bakalım elimde ne var.
Oh be birader var ya, tam istediğim şeyi vereceğim bana ya.
Vallahi birader tam da şuraya koysam var ya, of kocaman birader var ya, ne yatarsın sen bunda şimdi var ya.
Tamam birader, ne istiyorsun peki?
Birader hiçbir şey yok kalmamış sende ya, şöyle sana satmıyorum da yenge sana satayım.
Vallahi ben hiçbir şey satmam buradan, kusura bakma mantar.
Ama şöyle bir tane bir yatağın olsa iyi kötü mü olur ya?
Hayır vallahi hiç kusura bakma ya.
Peki var mı bir istediğim bir şey peki yukarıdan getireyim?
Aa, orada benim makyaj setlerim vardı, aynen falan, onları getirirsen belki bir şeyler yapabilirim.
Tamamdır o zaman ben hızlıca bir getireyim arkadaşlar. Şöyle yukarıda gördüğünüz gibi sizde. Allah merdivenlerden çıkamıyorum ya. Dur şöyle var ya buranın da merdivenleri ne değişik ya. Şöyle şöyle çıkalım hızlıca. Ah herhalde bundan bahsediyor arkadaşlar. Şöyle kuralım. Ulan ne değişikmiş ya. Gidelim bir de kuralım arkadaşlar onun yerine gidip. Yenge bak elimde ne var?
O zaman ne istiyorsun?
Bana oradan biraz yar ya, canım acıktığında şöyle yemek yaparsam var ya 10 numara olur.
Tamamdır o zaman, gel o zaman kur buraya.
Tamamdır o zaman şöyle yapacağız. Fakir senin buraya geçiyorum birader.
Geçme birader, niye geçiyorsun ya? Aa fakir, kalbimi kırıyorsun. Şaka yaptım birader, geç ya geç ya.
Ulan fakir var ya şöyle geçiyorum. Tamamdır arkadaşlar şöyle var ya itmesinler. Şöyle yenge nereye kuruyorum? Tam şuraya var ya kurdum. Ben gidiyorum birader, şöyle gidiyorum yenge. Şöyle atladım arkadaşlar. Şöyle atladım vallahi. Tamamdır yenge koydum bak. İstediğim zaman gelip bana yemek yapacaksın.
Tamam tamam. Birader benim masayı vermedin yalnız.
Aa onu unuttum ya ben şöyle. Kerem komiser şuraya koydum bak 10 numara oldu.
Vallahi bu 10 numaraya tamamdır vallahi.
Ulan var ya Kerem komiser de iyi güldü de şu klimasını alsak olur aslında. Kerem komiser bir şey diyeceğim sana.
Söyle mantar, ne istiyorsun yine?
Ya şu kafandaki klima var ya bana verir misin ya?
Tamamdır al, ne istiyorsun karşılığında bakalım şöyle, karşılığında ne istiyorum?
Vallahi iyi bir şey iste şöyle bak bakalım yukarıda var ya yatak var aslında. Aa bak büyük bir yatağım var, istiyorsan vereyim.
Heh tamam, kur bakalım onu şöyle. Heh, 10 numara oldu.
Vallahi arkadaşlar var ya iyi oldu.
Al bakalım klima.
Aa, klima ne kadar küçük arkadaşlar. Vallahi kocaman da şöyle. Tamamdır arkadaşlar, benim klimam var ya sadece bana şey yapsın. Şuraya koydum. Oh püfür püfür esiyor.
Birader biraz da bize gönder ya.
Oldu birader var ya hiç öyle bir şey yok. Senin saatin var. O bu saat benim mi ya? Tamam benim arkadaşlar. Bu saati satayım, kime satayım? Kerem komisere mi satsam? Benim bilgisayarı mı alsam acaba ya? O aşağıdaki şey ne ki? Hoparlörmüş ya. Ama gerek yok arkadaşlar. Ben bu saatimi şuraya asayım da. Ha tamamdır. Arkadaşlar sizce ne yapmamız lazım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın ben saati ne yaptım arkadaşlar. Arkama astım sanki kalkan gibi bir şey yaptım arkadaşlar. 10 numara olmamış mı ya? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizce ne yapmamız lazım arkadaşlar? Anlatın bakalım yorumlara. Hadi bakalım arkadaşlar yorumlara yazın. Şimdi biz üst kata gidelim. Şu fakirin kafasına arkadaşlar tükürelim mi? Ne diyoruz arkadaşlar? Şöyle gizli gizli şöyle. Tamamdır arkadaşlar, şöyle kazalım burayı arkadaşlar. Tamamdır, fakir tam olarak aha burada. Tamamdır ya.
Mantar gitmiş, hemen arkasından konuşalım ya. Sizce var ya mantardan ne çalabiliriz ya?
Ne? Benden bir şey mi çalacaklar ya?
Vallahi ne çalsak ne çalsak ya. Vallahi aha buldum, şu saati bir çalayım ya.
Ulan var ya fakir. Puh.
Allah o ıslaklık neydi ya? Allah Allah, herhalde yağmur yağıyor.
Ya arkadaşlar ne yağmur ya? Bu saatte yağmur mu yağar? Evin içindeyiz ya. Fakir var ya şöyle çalmadan gideyim ben arkadaşlar en iyisi. Birader o zaman bugünlük maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Biz hala burada kalacağız. Eğer abone olursanız arkadaşlar yeni videoyu atacağım arkadaşlar. Like atarsanız da bakalım son durum ne olacak. Böyle bir sürü eşyamız var. Tabii en zengin benim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda kanalıma abone olup yorum yazın arkadaşlar. Yorum yazarsanız arkadaşlar var ya abone olur şey yapacağım arkadaşlar. Kalp atacağım. Bu seferki şifremiz de arkadaşlar saat olsun. Hadi bakalım. Yorumlara saat yazana fakir kalp atacak arkadaşlar. Fakir size bir şey daha söyleyecekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an sağda ve solda iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak bana destek çıkabilirsiniz. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlara da saat yazın. Kalp atacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.